on milyar dolar olan ithalatın önüne geçme anlamında bir buçuk milyar dolarlık yani yüz on milyar rupilik bir destek paketi açıklıyor.
Dur bir saniye, dur bir saniye.
Trakya'nın sarı gelini taban fiyat bekliyor. Çukurova'da hasat bitti. Bugünlerde Trakya'da, daha sonra Anadolu'da başlayacak ayçiçekle ilgili daha taban fiyat açıklanmadı. Geçtiğimiz yıllarda sahada olan ve e, devamlı gündemde olan Tarım Bakanı ve Ticaret Bakanı'nı bugünlerde sahada göremiyoruz. E, çünkü üretim fazla, üretim fazla olduğu zaman bakanlar kendilerini kuma gömüyorlar. Bakınız e, ayçiçek üretiminde geldiğimiz noktaya baktığımızda ülkemiz net ithalatçı konumundayız. Buna rağmen daha yapılan bir şey ortada yok. Hindistan'a bakıyoruz. Hindistan Başbakanı Modi geçtiğimiz günlerde ülkenin sekiz buçuk on milyar dolara yaklaşan ayçiçek türevlerinin ithalatını engelleme adına yaklaşık yüz on milyar rupilik yani bir buçuk milyar dolarlık bir destekleme politikası uyguluyor. Evet, aynı zamanda Hindistan nüfusuna bakıyoruz. bir milyar dört yüz bine yakın nüfusu olan Hindistan sekiz buçuk on milyarlık ithalat önüne geçmek için bir buçuk milyar dolarlık ilave destek paketi açıklarken seksen dört milyon yani Hindistan'ın on altıda bir nüfusa sahip olan Türkiye'de ise tam tersine kendi çiftçisini değil yabancı çiftçileri destekliyoruz. Bakınız hasat döneminde buğdayda, arpada çiftçi tam para kazanacak derken kapılar sonuna kadar açıldı. Toprak Mahsulleri Ofisi'nin eliyle sıfır gümrüklü ithalat kapısı yapıldı, ithalat yapıldı. Şimdi aynı şekilde yine Cumhurbaşkanlığı'nın kararnamesiyle sıfır gümrüklü ayçiçeğe kapılar sonuna kadar açık. Yani siz kendi çiftçinizi değil yabancı çiftçiyi destekliyorsunuz. Ve net ihracatçı konumunda olan Rusya ayçiçek ithal, ihracatına da buğday ihracatına da ek vergiler koyarken biz ne yapıyoruz? Vergilerimizi sıfıra indiriyoruz. Bir an evvel gümrük vergisinin yüzde yirmi yedi olan eski oranına çıkartılması, yine gümrük tarife kontenjanının bire bir buçuk olarak belirlenmesi, yine aynı şekilde destekleme politikasında da çiftçiye ayçiçekteki ürün bazında verilen yarı elli kuruşluk desteğin bir liraya çıkartılması acilen gerekmektedir. Ama biz ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz. Kapıları sonuna kadar açmışız, ithalatçıyız. Ayçiçek üreticisi perişan. Bakınız geçen yıl yüzde yüz elli sekize yakın olan D A P gübresinin artışıyla beraber yüzde yüz yirmi üç üre gübresi artışı var. İlaçta yüzde yetmiş beş artış var ama çiftçiye geldiği zaman ise hiçbir şey yok. Kafamızı kuma gömmüşüz ve üç maymun oynuyoruz. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Ve bakınız Hindistan bir buçuk milyar dolar ek bütçe uyguluyor. Neden? sekiz buçuk on milyar dolar ithalatı varmış diye. Dertlenmiş Sayın Başbakan ama bizim yetkililerimiz ise hiç dertleri yok, tasaları yok. Tamamen Rusya'dan, Ukrayna'dan ve diğer ülkelerden ithalatın önünü açmışız. Buna bir an evvel dur dememiz lazım. Bunu dur demek için de bakanlıkları sahaya davet ediyoruz. Gelin, ayçiçek üreticisi perişan ve bu yıl bir milyon yedi yüz bin ton civarında üretim olacak. Ama bu üretime karşılık hala daha taban fiyatı ortada yok. Yani siz kimi destekliyorsunuz, kimi savunuyorsunuz ben merak ediyorum. Çiftçimiz bir an evvel en az altı lira taban fiyat bekliyor. Ve altı lira taban fiyat verdiğiniz takdirde yine gümrük tarife kontenjanında bire bir buçuk oranın getirilmesi, getirilmesi ilave olarak da gümrük vergisinin yüzde yirmi yediye eski orana çıkartılmasını bekliyor. Ancak o zaman çiftçinin yüzü gülecek. Aksi takdirde çiftçimizi küstüreceğiz ve gelecek yıl ayçiçek üretiminin bana göre daha da düşeceğini görüyoruz. Geçen yıl bir milyon tonlar civarında olan ayçiçek üretimi bu yıl bir milyon yedi yüz bin lira kadar çıktıysa işte geçen yılki çiftçinin para kazanmasındandı. Ve çiftçi para kazanmazsa toprağa küsüyor, üretime küsüyor. Bir gün gelecek üretimci, üretim yapan çiftçiyi bulamayacağız. Onun için yol yakınken gelin bu ilave tedbirleri alın ve çiftçimizin yüzünü güldürün diyoruz.